Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tam iki tane mini set açacağız. Yani set sayılmaz. Birincisi bu arkadaşlar. Bu mini setini açacağız. İkincisi de bu arkadaşlar. Bunu açacağız. Biri çiçek partisi koleksiyonu arkadaşlar. Çiçek partisi koleksiyonu, evet. Biri de arkadaşlar tatlı koleksiyonu. Tatlı miniş yani böyle bir şey. İki tane var. Bu çiçek koleksiyonu dediğim gibi, bu da tatlı koleksiyon. İki tane var. Ben niye söylediklerimi tekrar ediyorum? Neyse. Ben önce tatlı koleksiyonunu açmak istiyorum. Bu gitsin o zaman. Bu gelsin. Allah. <laughs> Hemen açacağım arkadaşlar şuradan bir dakika. Açtım. Göstereceğim arkadaşlar şimdi. Hoppa. Evet. Açtım arkadaşlar. Şöyle. Ve arkadaşlar bu süsü de çok beğendim. Biraz şurası yırtılmış olsa da. Şöyle şuraları çok güzel. Bu deseni de şöyle koyacağım. Evet. Böyle kalsın. Çok gözükmüyor ama. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu açacağım buradan arkadaşlar. Çıkaracağım. Yuppi, Ozu çok sevimli. Evet arkadaşlar, burada kataloğumuz var. Hemen kataloğu da açalım. Kitilek. <laughs> Arkadaşlar burada sanırım tamamlamam gereken 22 tane miniş var. Ama o 22 minişi de almış olabilirim ben arkadaşlar. Bakayım. Evet arkadaşlar, evet aynı liste. Buradan tam 22 miniş aldığımda buradaki 22 birkaç yani 22 tane miniş alacağım burada. Bende olmayanlar yani tam 22 miniş. Ya konuşamadım. İşte arkadaşlar almadım, burada 22 miniş var. Onları da alınca ikinci seriyi tamamlamış olacağım. Çok güzeller gerçekten. Hepsi çok güzel. Şöyle. Evet, sonunda konuşabildim. Evet. Hadi hemen bunu açalım. Şunu açmak istiyorum. İşte açıldı. Merhaba arkadaşlar. Sizi gördüğüme sevindim. <laughs> Evet arkadaşlar, bu miniş çok güzelmiş. Bunu kenara koyalım. Sonra bir minik miniş açalım. Açıldı. Ay fırladı. Şurada arkadaşlar, bir dakika. Aldım. Arkadaşlar bu miniş ne acaba? Biliyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Tabi yorumlar açık değildir. Önemli diye bir video yapmıştım. Onun altında yorumlar açık, oraya yazabilirsiniz düşüncelerinizi. Bu hangi miniş arkadaşlar? Bakın. Çok garip.
Neyse kenara koyalım. Ve çok tatlıymış bu arada arkadaşlar. Ve burada da bir tane minik miniş var. Evet. Çok tatlı bir kedicik var. Aa, Pofuduk. Adını Pofuduk koyacağım ben bu minişin sanırım çünkü çok pofuduk. Ve şurada çok güzel, yani gözüme güzel gözüken bir kelebek miniş var ama bağlamışlar. Bir dakika arkadaşlar. Yanımda makas yok. Keşke getirseydim. Ama elimle açtım. Acıyor. Neyse arkadaşlar alalım. Aldım arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Çok beğendim arkadaşlar. Şimdi şu cool minişi açacağım. Bu da bantlı işte. Bant değil arkadaşlar. Eli kesen bir tane ip gibi bir şey var. O. Ama arkadaşlar gerek kalmadı. Minişi direkt oradan kurtardım. Bakın şey de burada. Gördünüz mü arkadaşlar? Ondan kurtardım. Hiçbir şey yapmadan kendi çıktı. Aha. Çok güzel arkadaşlar bakın. İha. Oo, çok tatlı. Hemen cool minişi de böyle kenara alalım. Şimdi arkadaşlar 3 tane miniş kaldı. Şöyle gözükmüyor ama şöyle sürpriz miniş, küçük ceylan, bir ceylan miniş ve tembel miniş. Oh, Allah arkadaşlar düştü. Evet arkadaşlar tembel hayvan alacağım. Ya bu da mı bantlı ya? Niye her şey bantlı? Bantlı dediğime bakmayın. Adını unuttum. O bantlı dediğim şeyin. Ama bant değil ama. Çok tatlı bu tembel hayvan. Çok tatlıyım ben. Çok tatlıyımdır. Gerçekten çok tatlıyımdır. Ben şimdi diyorum. Allah düştüm. Evet arkadaşlar. Son iki miniş kaldı arkadaşlar. Ve ben şu ceylan miniş açacağım. Ondan sonra sürpriz minişi açabilirim. Ama bu çok sertmiş. Açılmıyor. Bütün gücümle ittireceğim. Ah parmağım koptu. Tövbe tövbe. Açılmıyor. Ya. Ya arkadaşlar ben minişi açıp geliyorum. Açtım sonunda ve böyle bir şey çıkardım arkadaşlar. Bakın. Little Pet Shop seri 2. Ve çıkardım. Yuppi. Bunu da kenara alıp en merak ettiğim şu sürpriz minişi açalım. Evet arkadaşlar ben bunun çikolatalısını ve çilekli serisini almıştım. O da böyle. Neyse. Evet açıyorum arkadaşlar şu an. Hazır mıyız? Hazır mısınız? Ben değilim. Şu an atacağım. Görmeyeceğim. Yani şöyle aşağı bırakacağım. Hazır mısınız? Düştü.
Çok güzel arkadaşlar. Hemen göstereceğim. Şuna bakar mısınız? Çok harika. Çok güzel. Minişi de kenara alıp buradan çıkan minişleri şöyle koyayım. Evet, çok güzeller. Ve bunları şöyle koyacağım arkadaşlar. Dizmek için vakit kaybedemem. Burası da açıldı. <laughs> Arkadaşlar ben bu videoyu yerde çektiğim için halı gözüküyor. Neyse bir şey olmaz. Şöyle kapatalım. Neyse arkadaşlar. Şimdi bu minişi açacağız. Bunlar düşer diye korkuyorum. Zarar gelsin istemem. Minişleri şöyle kenara koyacağım. Evet, koydum. Ve arkadaşlar tadam şu ne ya? <laughs> Bu güzel mini setini açacağız. Şuradan lamba gözüküyor ve elim. Çok güzel değil mi? Elim, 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 elim. Ve arkadaşlar bu minişi açacağız. Hemen açalım. Ben açacağım arkadaşlar. Evet, tabii ki de başkası açmayacak. Ne alaka ya? Dediklerim. Neyse arkadaşlar. Açmaya çalışıyorum. Kameranın önünde, yani tabletle çektiğim için işte tabletin önünde. Allah, açıldı. Açamam çünkü tablet düşebilir. O yüzden elimle, yani kameranın önünde, işte kamera elime bakmayın, tabletin önünde açamıyorum. Ve şu an açtım arkadaşlar. Şimdi çıkarıyorum ve çıkardım. Ve arkadaşlar burada çok sevdiğim minişler var. Mesela şu fil minişe bayıldım ve şu panda minişe. Hepsi çok güzel. Evet arkadaşlar, önce şu fil minişi çıkarmak istiyorum. O fil minişe bayıldım çünkü. Evet, çok güzel bir minişleri çıkarttık. Logo gibi bir şey. Şimdi o fil minişi çıkaralım. Ya. Ay. Çıkmıyor. Aa, çıktı. Evet, çok tatlı. Ay yerim. Bunu çoğu videomda görebilirsiniz. Şimdi şu pandayı açalım. Of, yine şey yapmışlar, seni bağlamışlar. Ama yine çıkardım orayı koparmadan, kum miniş gibi. Ya arkadaşlar bu da çok tatlı. Bunu da çoğu videomda göreceksiniz, yani görebilirsiniz. Ve arkadaşlar şu minişi açacağım. <laughs> Ay dağıttım her yeri değil mi? Ay saçım. <laughs> Saçım kameraya. Ay kamera diyorum, tablete geldi. <laughs> Neyse.
Bu minişi de açtım. Çok tatlı bu da ya. <laughs> Evet, o da çok tatlı. Hızlı hızlı geçeceğim. Ben bunun arı... Aa, düştü. Ben bunun arı minişi olduğunu düşünüyorum. Arıya benziyor. Kanatları var. Bakın arkadaşlar. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, bir tane daha açıyorum. Bu minişin farklı çeşidi bende var. Tom ve Jerry videomda görebilirsiniz o minişi. Kedi olan. <laughs> Şunu açabilirsem göstereceğim. Bunu da bağlamışlar da arkadaşlar. Evet, açtım. Şöyle çok güzel. Arkadaşlar uzaylı bölümünde de görebilirsiniz. <gasps> Bu çok güzel. Timsah diyecektim ama şeye benziyor. Tarantula. Tarantula. Tarantula neydi? He, o değil, o değil, o değil. Bu şeye benziyor işte. Neyse, adını unuttum şu anda. Onu çıkaramayacağım. Şurada bir köpek var. Onu çıkaracağım. Evet, onu da çıkardım. Köpeği çıkardım. Ben çok tatlıyım. Evet. Tek şu miniş kaldı. İnşallah. <laughs> Onu çıkarmam lazım. Ay, çıkmıyor. Aa, çok acıyor parmağım. Neyse, yine deneyeceğim. Çıkardım öbür parmağımla. Çok tatlı bu da. Kertenkele sanırım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da böyle oldu. Gerçekten bu seri de çok tatlıymış. Şu iki seriyi de koyalım şöyle. Bu bir en son açtığımız seri. Bu da şöyle, evet. İki seri de çok tatlıydı. Şimdi kapanmış. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz <laughs> bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye. Bye. Bye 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 bye.